Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir irmik helvası tarifim var sizler için. Fıstıklı yaptım. Hemen tarifime geçiyorum. Şerbeti hazırlayalım. Öncelikle bir su bardağı toz şekeri e, tencereye alıyorum. Üzerine iki su bardağı su ekliyorum ve bir taşım kaynatıyorum. Sadece böyle kaynadıktan sonra hemen ocaktan alacağım. Kenara hemen irmiği kavurmaya başlayacağım. Bu kadar yeterli. Bir dakika kadar kaynatmanız yeterli. Şimdi irmiği kavuralım. elli gram kadar, yani bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum tavaya. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağ eriyinceye kadar bekliyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi üzerine bir su bardağı irmik ekliyorum. İrmiği ekledikten sonra artık kısık ateşte kavurmaya başlıyorum. İrmiklerin rengi hafif kahverengi oluncaya kadar kavuralım. Bu şekilde sürekli kavuruyorum. Yağ size fazla gelmesin. İrmik helvası ve un helvası yağı seviyor, yağı kaldırıyor. Biraz yağının bol olması gerekiyor. Zaten biraz sonra da biraz bir miktar da un ekleyeceğim. Şimdi bu şekilde kavuruyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim videomuza. Bakın irmik kavrulmaya devam ediyor. Hafif rengi dönmeye başladı. Ama biraz daha kavuracağız. Evet, bakın rengi çok güzel oldu. Açık kahverengi bir renk aldı. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Unu da ekledikten sonra hızlı bir şekilde karıştırıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bu şekilde kavuralım. Ben irmik helvama Osmaniye'nin meşhur yer fıstığını ekleyeceğim. E, kavrulmuş şekilde vardı evimde. Kavrulmuş şekilde ekleyeceğim. E, eğer kavrulmamış varsa onu da mutlaka kavurun. E, kavurup kabuklarını soyup bu şekilde ekleyebilirsiniz. Osmaniye'nin yer fıstığıyla çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. E, birazdan onu da hazırladım. Onu da birazdan ekleyeceğim irmiğin içerisine.
Evet, bu da bu kadar yeterli. Bakın burada hazırladım. Kabuklarını soydum ve ortadan böyle böldüm. İsterseniz bütün bütün de ekleyebilirsiniz. Yer fıstığını da ekliyorum. Bir dakika kadar tekrardan böyle karıştırıyorum. Şerbeti de kenara almıştım. Şerbeti ekleyeceğim. Ocağı iyice kıstım. E, şerbeti eklerken e, dikkat edelim. Çünkü şerbeti eklediğinizde böyle çok hızlı bir şekilde duman çıkıyor ve e, sıçrayabiliyor. Dikkatli olalım. Şerbetin hepsini döküyorum. Döktükten sonra hızlı bir şekilde karıştırıp suyunu çekinceye kadar, şerbetini çekinceye kadar bekliyorum. Zaten bir iki dakikada hemen çekiyor. Kısık ateşte yine karıştıralım. Evet, bakın böyle çok güzel oldu. Parlak, yumuşacık. E, fıstık da içine çok yakışıyor. Mutlaka deneyin. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.